on üç Ağustos Cuma günden hepinize merhaba. Sağlıkla, huzurla, mutlulukla geçen harika bir gün olmasını diliyorum hepimiz adına. Bugün rahat enerjilerle beraberiz. Tıpkı dün olduğu gibi bugün de çok rahat değerlendirebilecek olduğumuz, rahat nefes alacak olduğumuz enerjiler bizimle beraber. Ayın Terazi burcundaki seyri devam ediyor. Ay Terazi burcundayken ne demiştik? Dengeyi ararız. Neden? Denge bulmak isteriz. Ama biraz gelgitli bir ruh halinde olmamızı da sağlar. Ama bununla beraber hak, hukuk, adalet, demokratik anlamda insanların hakkını korumak gibi temalar da ön plana çıkacak olduğu gibi duygusal, romantik paylaşımlar içerisinde olmak, aşka, sevgiye açık olmak, kendimizi duygusal ve romantik paylaşımlarla hem göstermek hem de duygularımızı da karşı tarafı hissettirmek adına ayın Terazi burcundaki seyrini çok rahat kullanabiliriz dedik. Aynı zamanda ay terazideyken kişisel bakım, güzellik, kuaför gibi işlemlerinizi de çok rahat yaptırabilirsiniz. Bugün genel anlamda gene rahatız. Özellikle ayın güneşle arasındaki e, açısı, e, o hayatımızdaki otorite figürleriyle bir araya gelmek, onlardan destek almak, e, maddi ya da manevi anlamda aramış olduğumuz destekleri bulabilecek olduğumuzu gösteriyor. E, iş kurmak, iş büyütmek, kendinizi geliştirmek istediğiniz, eğitim almak istediğiniz, e, kendinize birçok alanda e, farklı perspektiften bakıp bir ilerleme içerisinde olmak istediğiniz konular varsa da yine bugünün temasını çok rahat değerlendirebilirsiniz. İş başvuruları, talepler, terfiler, ilerlemek, yeni bir iş e, açtınız mesela, e, bunun tanıtımını ya da e, pazarlaması e, adına harekete geçmek istiyorsunuz. Bugünü çok rahat değerlendirebilirsiniz. Sosyal medya üzerinden yapmış olduğunuz işi duyurmak, daha büyük kitlelere bu işin duyurulmasını sağlamak, yaratıcılık yeteneğinizi ortaya koymak istiyorsunuz ve belki de farkınızı yaratıp ortaya çıkmak istiyorsunuz. Bugün bu açıdan bu temaları çok rahat değerlendirebilirsiniz. Bununla beraber aynı zamanda öğleden sonra da günün ikinci yarısında Ay Jüpiter arasındaki olumlu görünümde evet bir şeyleri abartmayı belki beraberinde getirecek ama bununla beraber de aynı zamanda finans ve yatırım kaynaklarımız adına bolluğu, bereketi, genişlemeyi, kazançlarımızın artış, artışa geçecek olduğu bir gün içerisinde de olacak olduğumuzu gösteriyor. İyimser olmak, hayatı daha Pollyanna tarafından bakmak, e, olumsuz düşüncelerden çıkmak e, ve biraz daha olumlu düşüncede e, kalarak hayatın e, kendi gidişatı içerisinde akışta kalmak, doğru yön bulmak, cömert olmak, E, canlı, neşeli, e, bağış, e, bağışlayıcı, iyimser, e, hayatı kolaydan alan ama hayattan da keyif aldığımız alanlara dair de e, farklı bir bakış açısı içerisinde olacak olduğumuzda bir süreci anlatıyor. Ayın Jüpiter'le yapmış olduğu bu görünümde bağışlama teması da ortaya çıkar. E, küskünlüklerin son bulması, affetmek, af dilemek, ee, özür dilemek adına gene bu enerjiyi kullanabilecek olduğunuz gibi hayatınızda size sorun olan, engel olan, sıkıntı yaratan e, durumları çözmekte gerçekten e, çözümler bulabilecek olduğunuzu, Ayda Başak'ta çünkü e, ve bu çözümleri bularak da e, bir ilerleme içerisinde olup o pratik e, analizci yanınız, detaycı yanınızla beraber sorunu kökten halletme yeteneğinizin, becerinizin, becerinizin de ön plana çıkabilecek olduğunu söyleyebilirim aslında. Her türlü krizle başa çıkacak güvenim var demektir Ay Jüpiter arasındaki bu görünüm. Ee, ve e, hem e, kendinizi seven, başkalarını seven, başkalarına empatiyle, sempatiyle yaklaşabilen, onlara yardım e, amaçlı el uzatan, açık, dürüst, samimi ilişkiler kurmak adına da gene Ay Jüpiter arasındaki bu olumlu görünümü çok rahat değerlendirebiliriz e, açıkçası. İletişim kurarken dikkatli olmamız gerekiyor e, ama e, bununla beraber de e, çünkü burada Jüpiter'in olduğu yerde biraz abartma teması söz konusu olduğu için iyiliği de abartmayın. Yani her zaman kötülüğü abartmaktan falan bahsediyoruz. E, hep e, kötücül gezegenlerle ilgili e, kötüleri söylüyoruz ama iyicillerin de biraz abartıldığında e, zarar verebilme durumu var. İyicillerin e, ya da iyilik yaptığımızda onu abartmanın zararı kime? Kendimize. Ne yapıyoruz? Kendimizi kurban rolüne sokuyoruz. Ne yapıyoruz? Kendimizi çok fazla fedakar role sokup e, bir anda biz kendimizi maddi ve manevi anlamda sıfırlamış olarak buluyoruz. O yüzden bunlara karşı dikkatli olmamız gerekiyor ama Jüpiter tatlı dilli olmayı getirir. O yüzden mesela bir şeyle ilgili birini ikna etmek istiyorsanız bugün günün ikinci yarısında çok rahat bu enerjiyi değerlendirebilirsiniz açıkçası. Hem maddi kaynaklarınız adına rahat bir ilerleme içerisinde olacak olduğumuz bir döngü, hem de aynı zamanda yapmak istediğimiz, harekete geçmek istediğimiz, atılım yapmak istediğimiz, yatırım yapmak istediğimiz, iş talebi, başvurusu, başlangıcı, rahat bir ilerleme içinde olup görüşmeler, toplantılar, sözleşmeler, anlaşmalarla ilgili de Destek e, alıp bulacak olduğumuzda bir enerjinin aktif olduğu bir gün içerisinde olacak olduğumuzu gösteriyor gökyüzü bizlere. O yüzden dün gibi bugün de rahatız, rahat akıştayız, destekleniyoruz. Enerjiyi rahat bırakalım. Ee, özellikle günün ikinci yarısında Ay Jüpiter arasındaki görünümü gene dua, meditasyon, ruhsal ve spiritüel alana da kullanabiliriz. Ee, olumlamalar yapabiliriz. Ee, ve e, şu anda hem Türkiye'de hem dünya genelinde yaşanan tüm olumsuzlukların şifalanması ve yok olması adına da bu enerjiyi de aktif etmemizin bence hepimize faydası da olacaktır diyebilirim. Evet, şimdilik benden bu kadar. Kanalıma abone olmayı, takipte kalmayı ve bir beğeni de bırakmayı unutmayın lütfen. Hepinizi sevgiyle kucaklıyorum. Hoşça kalın, görüşmek dileğiyle.